Ailede kaçıncı sırada bir çocuk olarak dünyaya geldiğimiz bizim kaderimizi belirliyor. Yetişkinlik çağında kurduğumuz ilişkileri, bulunduğumuz iş ortamını, kurduğumuz tüm ilişkileri ve diğer insanlarla duruşlarımızın hepsini belirleyen bir kısımdır sevgili dostlar. Hani derler ya, gerçekten doğduğumuz ev kaderimiz mi diye. Evet, bir kısım doğduğumuz ev kaderimizdir algısı doğru belli bir yere kadar. Tabii doğduğumuz ev kaderimizdir dersek şöyle bir algı da yaratmış oluruz. O zaman bundan sonra hiçbir şey değişmeyecek. Ben istediğim süreci değiştiremeyeceğim. Böyle bir algıya kapılmamak için bir kısım doğru ama bir şeyleri fark ettikten sonra bunu değiştirebilme kapasitesi, gücü ve cesareti her zaman sende, bende ve hepimizde var. Öncelikle her zaman ifade ettiğim gibi şunu belirtmek isterim. Bilgi güçtür. Şimdi seninle birlikte kaçıncı sırada dünyaya gelmişiz? Onu bir öğrenelim, anlayalım. Kendine dair anlayamadığın, fark edemediğin, ya bu acaba neden oluyor dediğin hangi kısımlar varsa o sorularına da cevap bulmuş olacaksın. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Sevgili dostlar, diyelim ki birinci sırada dünyaya geldiniz. Yani ilk çocuksunuz. Öncelikle şunu net bir şekilde annenize sorup öğrenmeniz gerekiyor. Sizden önce düşük tehlikesi annenizin olmuş mu? Bir kürtaj durumu var mı? Ya da ölen bir çocuğu var mı? Yoksa bunların hiçbiri yok. Tamamen annemin ilk gebeliği benmişim, ilk çocuğu benmişim ve ben dünyaya gelmişim diyorsanız onun üzerinden ilerliyoruz. Size sorduğum soruların cevaplarını da zaten ilerleyen kısımlarda vereceğim. İlk çocuk olarak dünyaya geldiğimizde sevgili dostlar, bir kısmımız şanslı, bir kısmımız da şanssız oluyor. Neden? Önce bunu bir açıklayayım size. Çünkü annenin ve babanın en toyluk dönemine denk geliyoruz. Onlar ilk defa ebeveynlik duygularını tadıyor. İlk defa anne baba oluyorlar ve ister istemez bebek onlara öğretiyor. Nasıl bir anne olmalı, nasıl bir baba olmalı. Bu süreçte ne kadar kitap okurlarsa okusunlar, bazen bazı şeyler okunduğu gibi değildir. Onu yaşadığımız zaman daha derinlemesine anlarız ve öğrenmiş oluruz. Yani hayatta her şeyi kitaplardan öğrenemeyiz. Tecrübe ettiğimizde öğreniriz. Bu da ek bilgi olarak kalsın. Şimdi ilk çocuk olduğumuzda tabii annenin, babanın böyle el üstünde tuttuğu, itinayla özendiği, aman şu olmasın, aman üşütmesin, aman hasta olmasın, yemek saati kaçmasın, uyku saati kaçmasın, her şeyi en güzel şekilde olsun, en mükemmel şekilde olsun algısıyla ilerlediği bir dönemdir. Tabii ister istemez annenin ilk çocuğu olmak, annenin iç dünyasını aslında farkında olmadan da ebeveynlik oluşturmak demektir. Onu da açıklayacağım ne demek istiyorum. Şimdi annenin ve babanın ilk çocuğu olduğunuzda ilk çocuklara dikkat edin. Genelde onların daha çok fotoğrafları vardır. Daha çok kıyafetler alınır. Daha çok özen gösterilir. Ancak bir yerden sonra ailenin ilk çocuğu olmak da çocuğa verilen en büyük sorumluluklardan biridir.
Sen anneye yar olacaksın kızsan, işte babaya güç olacaksın, işte anne ve baba tüm hayallerini, tüm isteklerini o ilk çocuğa göre ayarlar. Aslında farkında olmadan da çocuğa büyük sorumluluklar verirler sevgili dostlar. Genelde biz bulunduğunuz ortamlarda ilk çocuk olanlara bakarsanız daha böyle lider, daha ön planda, daha net kendini ifade ediyor, daha konuşkan, daha güçlü olduğunu fark edersiniz. Bunun sebebi şu. Şimdi ilk çocuklara anneler itinayla, babalar itinayla yaklaştığı için ilk çocuk böyle el bebek, gül bebek büyütülen çocuklardır. Bu yüzden hani ben buna halk tabiriyle ekstra pofpoflanan çocuklar diyorum. Bu çocuklar bu böyle yoğun sevgiyi, ilgiyi, şefkati en yoğun şekilde aldığı için girdikleri ortamlarda zaten sivrilirler, göz önünde olurlar. Ve şey dersiniz, hani ne kadar özgüvenli biri, hani ne kadar kendini net ifade edebilen biri. Bir de ilk çocuklarda şöyle bir nokta da oluşabiliyor. Diyelim ki ilk çocuğun annesi pasif diyelim. Hani pasif, sessiz, sakin bir kadın, kendi içine dönük. Biri ona bir eleştiri yaptığında onu işte cevap veremeyen, kendi hakkını savunamayan, kendini ifade edemeyen bir kadın olduğunu düşünelim. İlk çocuk anneyi birebir gözlemler. Anne eğer pasifse o da o kadar güçlü olur. Anne pasif oldukça, kendini ifade edemedikçe, bir ortama girdiğinde konuşamadıkça çocuğun bilinçaltı bunu kaydettiği için bir savunma mekanizması olarak anneyi koruma içgüdüsüyle ben çok daha ön planda olacağım, ben çok daha güçlü olacağım, ben çok daha girişken olacağım, daha konuşkan olacağım, İnsanlar bana yanlış bir şey yaptığında onlara haddini bildireceğim tarzında bir tutuma girebilirler. Bir de tabii şöyle bir durum da söz konusu, onu da belirtmek isterim. Çünkü şunu sorgulayabilirsiniz. Yani Tuba Hanım aslında hani benim tanıdığım insanlar var ya da belki kendinizden de yola çıkarak da sorabilirsiniz. Ya ben ilk çocuğum ama anlattığınız gibi değilim. Mesela ben şöyle bir örnek vermek isterim. Uzaktan bir akrabamız var. Ee, şöyle bir durum var. Üç tane kız kardeş. Ee, üç kız kardeşin işte küçük yaşta babası vefat etmiş. Annesine, babası, annesine ve diğer iki tane kız kardeşine şöyle bir bilinç oturmuş baba vefat ettikten sonra. Bu evi artık çekip ben çevireceğim. Ben daha güçlü olacağım. İşte kardeşlerimi okutacağım. Kardeşlerim sonra ileride istediği kişiyle evlenecekler. Maddi manevi onları ben koruyup kollayacağım şeklinde. Anne de bunun içine dahil olarak böyle bir algı oluşmuş. Ve kendisi evlenmek istemesine rağmen işte eğer evlenirsem annem yalnız kalır, eğer evlenirsem kız kardeşlerimle yeteri kadar ilgilenemem algısıyla kendini belli bir noktaya alıp sosyal yaşantısını bitiriyor, insanlarla ilişkisini sınırlandırıyor ve kendini sadece kendi ailesine adıyor.
Burada bu örnekten de yola çıkarak şunu diyebilirsiniz. Hani anlattığınız gibi bir ilk çocuk örneği değil. Evet, yaşadığımız olaylar, durumlar farklı bir şekilde olduğu zaman ister istemez savunma mekanizmalarımız devreye giriyor ve kendimizi ailenin koruma kalkanı olarak göre-, görebiliyoruz. Yani orada mesela bu kişi ölen babasının yerine kendini koymuş ve anneye, işte diğer iki kız kardeşine anne olmaya çalışmış. Şöyle de bir örnek vermek isterim bir danışanımın hikayesinden. Mesela ilk çocuk, üç kardeşler. Orada da e, yoğun bir uyuşturucu kullandığı için artık hani hiçbir şey yapamıyor, elden ayaktan düşmüş. Hani sürekli aslında bu noktada tedavi görüyor ama tedaviler tam bir sonuç alınamıyor. Yani kendisi daha doğrusu almak istemiyor. Ve anne sürekli peşinde koşuyor, anne baba. Burada da pasif, güçsüz bir ilk çocuk görüyorsunuz. Burada şöyle bir algı var. Bazen de o bu, bu tarz böyle savunma mekanizmaları yaşayan kişiler, anne kendini kötü hissetmesin. Çünkü annenin diğer çocukları evlenmiş ya, anne tek kalmasın diye kendine bir suçlama yapıyor bilinç dışında ve kendini bağımlı bir hale getirip ya da farklı böyle olumsuz durumların içerisine sokup aslında orada anneyle olan ilişkiyi devam ettiriyor. Orada anneden ayrışamayan koca bir adam var aslında. Ancak anneyle ayrışırsa, tedavisini olursa, iyileşirse, hayata adım atarsa ne olacak? Anneden ayrışacak. Anne yalnız kalacak. Bu yüzden de bunu bir savunma mekanizması olarak gerçekleştiriyor ve bu tarz durumlarda bulunarak da anneyle o ayrışamamış birlikteliği, ilişkiyi güçlendirmeye devam ediyor. Yani aklınızda şöyle bir şey oluşsun istemem. İlk çocuklar net böyledir diyemeyiz. Çoğunlukla böyle. Ancak farkında olmadan olumsuz gibi gözüken durumların arkasında da aslında kişilerin orada kazanç sağladığı olumlu noktalar söz konusu. Bunu da belirtmek isterim. Diyelim ki ortancı çocuksunuz. Ortancı çocuk adından da belli olduğu gibi gerçekten ortadadır. Arada derede kalmıştır. Ortancı çocuğun en büyük sorumluluklarından biri aileyi idare et, anneyle babayı idare et, işte abiyi ya da ablayı idare et. Hep idare etmektir. Ortancı çocuklara dikkat edin. Belki bu sen de olabilirsin. İlk çocuklara göre çok daha az fotoğrafları vardır. İşte ilk çocuklardan abisinin ya da ablasının kıyafetlerini giyer, abisinin veya ablasının eşyalarını kullanır. Yani çok az ona yeni eşya alınır. Hani genelde ama zaten ilk çocuktan kalmıştı, hadi bakalım o kullansın. Ya da annenin babanın o toyluğunu attığı ilk çocuktan sonra artık ebeveynliğe daha yatkınlardır ve aman bir şey olmaz, hasta olmaz, şöyle yapsın, şöyle etsin diyerek daha böyle bir rahat ebeveyni görürsünüz. Ve ortancı çocuğa da yeteri kadar ilk çocuktaki gösterilmeyen bir özen vardır. Bunu tabii ebeveynlere sorsanız şöyle derler. Hani e, onlar hepsi benim evladım. Hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. Bunlar bilinçli olan şeyler değildir. İlk ebeveyn olmakla ikinci ebeveyn olmak, hatta üçüncü, hatta beşinci ebeveyn olmak arasında ciddi farklar vardır. O yüzden bu bizim ailedeki kaderimizi ve sonraki yaşantılarımızı etkileyen bir şeydir.
Ortancı çocuklar hep arada derede kaldığı için çocukluk döneminde onlar daha geri planda kalırlar. Daha böyle arka tarafta olmayı severler. Çok gözükmek istemezler. Daha sessiz sakin olurlar. Şuna da dikkat edebilirsiniz. Bulundukları arkadaş ortamında böyle genelde ya tamam sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Benim için fark etmez. Uyum sağlarım. Ya yeter ki sıkıntı çıkmasın, sorun çıkmasın. Hani tabiri caizse yaprak dökümü işte e, o hani sıkıntı çıkmasın, aman ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey şeklindeki düşünce yapısı sevgili dostlar ortancı çocukta vardır. Ve ortancı çocuk ister istemez sosyal ilişkilerinde de problem yaşar. Ben bu yüzden ortancı çocuk olan kişilere, yani danışanları fark ettiğimde bakıyorum gerçekten biraz daha geri planda kalmış ya da biraz daha silik kalmış. O zaman ona öyle bir ödevler veriyorum ki kendini daha ön plana sokabilecek, daha görünür olabilecek, daha tabiri caizse sahne önünde olabilecek e, tavır ve tutumlar noktasında da birlikte güzel yol alıyoruz. Sizden ricam, siz de kendinizde eğer ortancı çocuksan, böyle bir durumu fark ediyorsan lütfen yapmak istediğin ama bir türlü cesaret edemediğin, adım atamadığın ne varsa onu gerçekleştir. Sürekli arka planda kalıyor olmak hem korkularını arttıracak hem de gelmek istediğin o noktaya açık ve net olalım gelemeyeceksin. Bu yüzden korkularınla yüzleşmek adına adım atman, cesur tavırlar sergilemen bir yerden sonra senin zaten beyin yapını da değiştirmiş olacak. O yüzden neyi yapmak istiyorsan bugünden itibaren, hatta şu andan itibaren adım atmalısın. Adım atmam gerekiyor diye de buraya böyle bir tik atalım. Eğer son çocuksanız, aha son çocuklar, ailenin tekne kazıntısı mı? Beklenmeyen çocuk mu? Aman işte hani böyle derler yani sonradan geldi. Hani böyle bir işte kaza kurşunu oldu denilen çocuklar vardır. Genelde halk tabiriyle de tekne kazıntısı derler. Tekne kazıntısı olmanın böyle hani avantajı çok büyükmüş gibi gözükse de dezavantajları açık ve net olalım daha fazladır. Şimdi küçük çocukları genelde e, ebeveynler ne yapar biliyor musunuz? Ablasına veya abisine bırakır sorumluluğu. Çok böyle anneyle babayla kontak kuramazlar. Yani iletişim halinde olamazlar. Ne yazık ki anneler eğer abla varsa ablaya sorumluluğu atarak o çocuğu ablaya anne yapmış olur. Ve anne olan abla farkında olmadan ablalık yaşayamaz, abla gibi davranamaz. İster istemez ona böyle annelik duygularıyla yaklaşır. Yani o ablanın da aslında akıbeti daha küçük yaşta hani böyle deriz ya işte minik anne deriz, küçük anne deriz. İşte o gördüğünüz küçük anneler, minik anneler küçük çocukların annesi olarak ne yazık ki orada daha küçücük yaşta sorumlulukları üzerine alırlar. Şimdi bu küçük çocuklarda yaratılan ister istemez ortaya çıkan psikoloji şu olur. Hani böyle daha özen gösteriliyormuş gibi olur ama şöyle düşünün. Her birimizin birer annesi ve birer babası var.
Küçük çocukların bir sürü annesi ya da iki tane annesi, bir ablası varsa, işte abisi varsa bir babası değil iki babası, yani herkes onun üzerinde sanki bir söz sahibi olması zorundaymış gibi davranır. Yani daha anneden babadan yanıt gelene kadar oradan abla çıkar, abi çıkar, hayır der, izin vermiyorum der, saçmalama der. Yani sürekli diğer büyük olan kişilerin, ablaların ve abilerin baskılarını hissederler küçük çocuklar ve küçük çocuklar hangi yaşa gelirse gelsin fark etmez. O ailenin göz bebeğidir. Asla hiçbirinin gözünde büyümez. Yani en böyle hani büyük bir yaşa gelse de ablalar, abiler, anne ve baba der ki yok yani hani o bizim evimizin göz bebeği, o bizim evimizin küçüğü. Ve farkında olmadan evin küçüklerine de şöyle bir sorumluluk yüklenir. Abla evlenir, abla evlendikten sonra işte abi evlenir. Diyelim ki evdeki diğer çocukların hepsi evlendi. O yuvadan uçtu gittiler. Küçük çocuğa hem kardeşlerinin hem de anne babasının ne yazık ki bilinç dışına yaptığı aktarım şudur. Sen evin küçüğüsün, bize bakmakla sorumlusun, diğerleri evlendi gitti. Sen bizim şimdi tek göz ağrımızsın, o yüzden bizi kırma, üzme, bizimle ilgilen. İşte bir yerden sonra da o böyle ebeveynlik yer değiştirir. Sen artık bizim annemiz babamız olacaksın gibi bir sorumluluk atfedilir. Küçük çocuklar aslında o omuzlarında o kadar yük vardır ki, İşte kardeşlerime, abilerime, ablalarıma hani bu zamana kadar onlar baktı bana, onlar bana ebeveynlik yaptı. Şimdi sıra bende. Yani o böyle vicdanen vefa duygusuyla kendilerinde hissettiği o kötü duygular sürekli anneme bakmalıyım, babama bakmalıyım, onların tüm işlerini ben gidermeliyim. İşte abime, ablama söylemesem daha iyi, ben bir şekilde halletmeliyim. Bir sıkıntı olursa bunlarla ben başa çıkmalıyım, yani ön planda ben olmalıyım diyerek adım atarlar. Ve farkında olmadan da ruhen yorulurlar. Bu yüzden küçük çocuksan ve ailenin sorumluluğu senin üzerindeyse lütfen abin ya da ablan fark etmez. O anne babanın tek çocuğu sen değilsin. Onlar da diğer yani abiler ve ablalar da o anne babanın çocuğu. Onlardan destek istemek, yardım istemek, sıkıştığında hani buraya kadar ben yetebiliyorum, sizler de destek olun demek, bu hem sizi rahatlatacak hem de biraz daha dengeyi bulmuş olacağız. Ha şunu sorabilirsiniz, yani gerçekten hani bu İşte ilk çocuk olmak, ortancı çocuk olmak ve son çocuk olmak, yani tekne kazıntısı oluyor olmak. Hani zaten burada bir denge yok. Nasıl dengeyi bulacağız? Tabii ki dengeyi bulmak zor. Ancak ortancı çocuksak, geri plandaysak daha ön plana çıkmak için çabalamak. Küçük çocuk, çocuksak ve sorumluluklar çok fazla üzerimize yüklendiyse biraz diğer kardeşlere paylaştırmak ve anneye babaya bunu hani bir tek ben sizin çocuğunuz değilim, diğerleri de var algısını oluşturmak. Ve küçük çocuklardaki hani şu işte ablam bana baktı, o benim annem gibidir, abim bana baktı, o benim babam gibidir duygusunu hayır. Gün sonunda o senin abin, gün sonunda o senin ablan diyerek zihinde ayrıştırma yaratmak önemli. Çünkü bilinç dışımız sevgili dostlar, Anneyi iki kişi yaptığında diyelim ki işte öz bakımını veren hem anne var hem abla var ya da işte diyelim ki bir dadı var, yardımcı var, fark etmez ya da işte anneanne bakıyordur, teyze bakıyordur, abla bakıyordur. O zaman bilinç dışında daha biz çocukken ilk kurduğumuz ilişki, diyelim ki ben erkeğim, anne figürüyle ilk kurduğum ilişki hem annem hem ablam. O zaman orada bir çarpıklık oluşuyor. Ben orada çocukken iki kişiyle flört ediyorum. Flört derken nasıl yani diyebilirsiniz. İlk ilişki kurduğumuz kişi hem anne hem abla olunca ilk kadın. İster istemez beyin bunu normalleştiriyor ve ilerleyen zamanda işte şu an dizilerde çevrenizde görüyorsunuzdur. İki kişiye birden aşık oldum. İkisini de seviyorum. İkisinden de vazgeçemiyorumun aslında çocukluk travması tam da buradan kaynaklanıyor. O yüzden burada hani o benim ablam annem değil ayrıştırmasını yapmak ve zihinsel olarak oradan ayrışmak bizim için önemli. Toparlamam gerekiyorsa ön planda olan birinci çocuksanız ve sürekli işte anneye annelik yapıyorsanız, ilk çocuğun da öyle bir sorumluluğu vardır demiştim ya. Orada hayır, annem bana annelik yapacak, bunu netleştirmek, babam bana babalık yapacak diyerek netleştirmek önemli. Ortanca çocuksanız, arka plandaysanız ön plana çıkmak önemli. Üçüncü yani son çocuksanız o noktada da sorumlulukları dengelemek önemli. Şayet şunu da belirtmek isterim, tek çocuksanız, orada da tek çocuk olmak halk tarafından işte şımarık, işte ailesini parmağında oynatıyor, onlar mızmız gibi yorumlanıyor. Ancak ben buna kesinlikle katılmıyorum. Tek çocuk olmak yani proje çocuk oluyor ebeveynin gözünde. Annenin ve babanın hayali var. Onun, bizim bir tane çocuğumuz var. Her şeyi onun için yaptık diyerek yapıyorlar maddi manevi ve sonra o çocuğa öyle sorumluluklar yüklüyorlar ki omuzlarına. Her şeyi o çocuktan bekliyorlar. Tek çocuk olmanın ne yazık ki avantajı çok daha fazla bu noktada. Aile hani diyor ki biz sana baktık, seni büyüttük, seni yetiştirdik, seni okuttuk. Hani şimdi sıra sende, şimdi sen bize bak gibi bir algı oluşuyor. O yüzden tek çocuksanız da burada vicdani olarak kendinizi kötü hissetmemeniz, bunu ben seçmedim, tercih etmedim. Evet ben çocuklarıyım ama yapabileceklerim bir yere kadar ve kısıtlı diyerek kendinizi anne babanın sürekli sorumluluğunu yerine getirmeye çalışan biri değil de yapabileceklerim sınırlı diyerek ayrıştırırsanız o zaman ruhen kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kal, hoşça kal.